Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda hadis-i şeriflerle alışveriş adabı nasıl olmalı? Bunun üzerinde durmak istiyorum. Birinci hadis-i şerif Enes radıyallahu anh rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in radıyallahu anhu kâle Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yebi'a hadirun libadin ve in kâne ehahu li ebihi ve ummihi. Sadaka Resulullah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şehirlinin piyasa şartlarını iyi bilen spekülatör komisyoncunun köylüye malını satacağı konusunda yetersiz olan ve aldatılmaya açık kişiye, yani komisyonculuk yapıp onun hesabına malını satmasını ana baba bir kardeş olsalar bile yasakladı. Buhari büyüğü 58, Müslim büyüğü 21 nolu hadis-i şerif. Yasaklanan hususlar üreticinin piyasa fiyatları konusunda komisyoncu tarafından aldatılmaması, malın simsar tarafından üreticiden alınıp stok yapılması ve piyasanın daralmasını bekleyip fiyatın yükseltilmemesidir. Ayrıca simsar üretime hiçbir katkı yapmadığı halde malın tüketiciye ulaşmasında maliyeti artırdığından yaptığı iş doğru bulunmamıştır. Sayılan tehlikelerin dışında bir kişinin üretici veya köylüye para kazanmak gayesiyle değil de piyasanın durumu ve malını en güzel şekilde nasıl elinden çıkarabileceği konusunda yardımcı olması hadiste belirtilen yasak kapsamına girmez. Bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yebi'e hadirun libadin ve la tenaceşu ve la yebi'ir reculu ala bey'i ehihi ve la yehtib ala hitbeti ehihi ve la tes'elil mer'etu telâke uhtiha litekfe'e ma fi inâiha. Ve fi rivayetin kâle neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anit telakki ve en yebta'al muhaciru lil a'rabiyyi ve en teşteritel mer'etu telâke uhtiha ve en yestamer reculu ala sevmi ehihi ve neha anid necşi ve tesriyeti. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehirde ikamet eden şahsın taşradaki üreticinin malına simsarlık etmesini yasakladı. Bundan başka buyurdu ki, pazarlığı yani müşteriyi kızıştırmayın. Mala talep olmadığı halde sırf müşteriyi aldatmak ve elinde bulunan bir malı almaya, onu teşvik etmek için malın fiyatını suni olarak yükseltmeyin veya satıcı ile alıcı arasına üçüncü bir şahsı sokup kendisini yeni bir alıcı gibi göstererek malı almak isteyen müşteriyi kandırarak fiyatı artırmayın. Din kardeşinizin yaptığı pazarlık üzerine pazarlık yapmayın buyuruyor Efendimiz.
Bu hususla ilgili de satıcı ile alıcı bir malın pazarlığı üzerinde anlaştıktan sonra alıcı veya müşteri pozisyonunda bir üçüncü şahsın araya girerek ilgili kişileri kararlarından caydıracak cazip teklifler yapması uygun değildir. Ancak açık artırma, müzayede usulüyle satışta bir problem yoktur. Hadiste yine ifade edilen diğer bir husus, din kardeşinizin evlenme teklif edip söz kestiği bir bayana evlenme teklif etmeyin veya dünür göndermeyin. Bu hususla ilgili de şöyle ifade edebiliriz. Bir bayanla söz veya nişan kesip mehir belirlemiş ve evlenmeye karar vermiş bir kişinin girişimleri üzerine şeref, haysiyet, vicdan ve insaf sahibi hiçbir insan kalkıp da mihir artırmak veya daha cazip teklifleri ileri sürmek yoluyla olaya fitne ve fesat karıştırmasın. Hadiste ifade edilen diğer bir husus ise değerli dinleyicilerim, afife hiçbir kadında nesepte değil de dişilik gibi bir hususta kardeşi konumunda olan bir kadının çanağındaki nimeti kendi kabına doldurmak için onun boşanmasını istemesin. Burada da şunu ifade edebiliriz. Hiçbir iffetli kadın Müslüman veya gayrimüslim bir kadının saadetine, güzel geçimine göz dikerek kocasına hanımını boşa da benimle evlen diyemez dememeli. Diğer rivayette ise Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam taşralı üreticinin bir takım maddi beklentilerinden ötürü pazara ulaşmadan yolda karşılanmasını, şehirlinin yani komisyoncu tüccarın köylünün malına simsarlık yapmasını, bir kadının nikahlanacağı erkeğe neseben olmasa da kardeşi konumundaki eşini boşamayı şart koşmasını, kardeşinin bitmiş pazarlığı üzerine fiyat artırarak pazarlık yapmayı, müşteri kızıştırmayı ve satılık hayvanın sütünü sağmayıp memesinde biriktirip bol süt veren bir hayvanmış gibi satmayı yasakladı. Buhari Büyüğü 64, Müslim Büyüğü 11 nolu hadisi şerif. Dikkat edilirse insanların dürüstlük üzerine hareket etmesi gerektiğini, alışverişlerinin doğruluk ve dürüstlükle olması gerektiğini, aldatanın bizden olmadığını Efendimizin ifadesiyle, aldatan insanın mutlaka aldatılacağını, aldatanın Allah katında değerinin olmadığını, dürüstlüğün önemini sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam davranışlarıyla ifade ediyor, sözleriyle ifade ediyor. Biz her hususta gerek aile hayatında, gerekse alışverişlerimizde, çalışmalarımızda dürüst olmak, doğru olmak, açık sözlü olmak mecburiyetindeyiz. Çok kazanacağız diye insanların malına göz dikmemek, onları aldatmamak gerekiyor. Rabbim helalinden rızık kazanan, çoluk çocuğuna helal rızık yediren müminlerden olmamızı nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.